Bu üçlü çok güçlü. 2026 yılına giriyoruz. Sevgili koç ve yükselen koçlar, ev, aile ve yuvanızla ilgili çok önemli gelişmeler altında olacaksınız. Emlak alım, satım, kiralama da dahil olmak üzere hayatınıza yeniden yön veriyorsunuz ve aşk hayatınız yılın ikinci yarısında gerçekten yüzünüzü güldürebilir. Sevgili aslanlar, ah korunuyorsunuz. Her tür olumsuzluk karşısında yüzünüzü güldürecek güzel gelişmeler karşınıza gelebilir. Tabii ki şartları çok fazla zorlamayın ve yapılması gerekenleri şimdiden halletmeye özen gösterin. Çünkü 30 Haziran geldiğinde, Jüpiter Aslan Burcu'na geçtiğinde tüm dünya ve bütün astrologlar sizi konuşuyor olacak. Çok şanslı bir sürece merhaba diyeceksiniz. Sevgili yay ve yükselen yaylar, ah ah ah, parasal konularda güzel gelişmeler var. Başkalarından almış olduğunuz güçlü enerjiyle para alacak verecek dengenizi hem Ocak ayında hem de Haziran ayında iyi koruyun. Çünkü cebinize güzel paralar girebilir. 30 Haziran'dan sonra mı ne olacak? O zaman da bavulunuzu hazırlamanız gerekecek. Bolca seyahat edecek, aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işler yapacak, ticari faaliyetlerinizi hızlandıracak ve diğer insanlarla olan bağlantılarınızı kuvvetlendireceksiniz. Sevgili ateş elementleri, 2026 yılını benden dinlemek ve izlemek için Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalımı şimdi ziyaret edebilirsiniz.